Şimşeğin şeysi.
Şey, yani şimşekten şey.
Evet.
Var mı tanıdık bir şimşek?
Yok.
Kara Şimşek var. Fatmagül sen hatırlar mısın Kara Şimşek'i? Yok.
Mercimek değil mi?
Kara Şimşek.
Mercimek.
Mercimek pilavı. Öyle değil mi? Öyle bir şey değil mi?
Mercimek pilavı.
Bir dakika. Askerde verilen yemek türü değil mi? Öyle bir şey değil mi?
Bir de ısrar ediyor.
Vallahi öyle biliyorum. Yanlış mı?
Bravo.
Öyle bir şey değil mi? Ona denmiyor mu?
Şeyi hatırlamaz mısın ya?
Şey var mı yok mu?
Diyor.
Kit deyince Michael Knight.
Michael.
Belki aramızdaki yaş farkından ben hatırlamıyor olabilirim.
Aa, bravo. Kavga da söylenmez yalnız.
Farkındayım hayatım. Tecrübesiz olduğun çok belli. Sen programı izliyorsun. Nerede kaldık biz? Şimşek ha.
Şeyde.
Kara Şimşek bir motosiklet. Michael Knight isimli bir itfaiye müdürünün başından geçen ilginç olayları konu alan bir diziydi. Değil mi? Ciddiyim. Ş. Bunca yaygara bunun için miydi ya? Laf çaktığına değdi mi? Mutlu musun?